Kazakistan'ın bağımsızlığını kazanmasının üzerinden çeyrek asırdan fazla zaman geçti. Kazakistan'ımız her geçen yıl gelişmektedir, derinlere kök salmaktadır, istikrarlı bir şekilde ilerlemekte, başarılarla gelişmektedir ve güçlü bir ülke haline gelmektedir. Uzun yıllardır kuşatma altında olan ata mirası köklü yadigarlarımızı bağımsızlığımızı kazandığımızdan bu yana yeniden halka sunmaya başladık. Bilim Qazyna Kamu Vakfı bu büyük misyonun bir ucundan tutarak maneviyata hizmet etmektedir. İş bu vakıf çalışmalarını üç yönde yürütmektedir. Medya, çeviri ve hayır işleri. Bu üçünün başında medya, yani bilgi propagandası gelmektedir. Ekip tarihin derinliklerinde yatan mirasın topluma tanıtımını yaparak bu doğrultuda çalışmalarına başladı. Ağustos 2023'ten itibaren Babalar İzimen, Atalarin izinde projesi kapsamında Kazakistan'ın bölge ve bölgelerinde bulunan eski medrese, cami, işanların yanı sıra ahuntların gerçekleştirdikleri çalışmalarını konu alan çekimler yapıldı. Bu büyük çaplı etkinlik sadece tarih açısından değil, günümüz nesli için de büyük önem taşımaktadır.
Бабамыздың бізге қалдырған ізі қандай?
Atalarımızın mirası nedir? Atalarımızın bize bıraktığı izler, yaptırdığı binalar, medresesi, ayak bastığı yer ve gerekirse türbesidir. Türbe Türk kültürünün simgelerinden biridir. Türbeyi mezar olarak düşünmeyin. Profesör bilim insanı Dosai Kenjetay'ın dediği gibi türbe kelimesi Farsça'da büyük kompleks anlamını vermektedir. Medresesi, çocukların ders çalıştığı hücresi, mutfağı, cuma mescidi bulunan büyük bir külliyedir. Bütün bu dünyayı bize kim bıraktı? Atalarımızdan bize kaldı. Atalarımızın izinden yürümek istiyorsak o türbeleri ziyaret etmeliyiz.
Özbekistan Cumhuriyeti'ne yapılan özel ziyaret kapsamında İmam Buhari, İmam Maturidi, Tölebi, Aytekebi, Hoca Ahrar Veli, Emir Temir Bahauddin Nakşibendi'nin türbeleri ziyaret edilerek çekimler yapıldı. Bu şahısların gün yüzüne çıkarılmasının büyük bir nedeni var. 2023 yılında çekimler Türkistan'ın Sozak ilçesinde bulunan Iskakbap, Baydibek ilçesindeki Appak İşan Camii Medresesi ve Türkistan şehrinde yer alan Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'ni ziyaret edilerek yapıldı. Ayrıca Kazak aydınlarının yetiştiği Buhara şehrine giderek Mir Arap ve Kogaltaş medreselerinin de çekimleri yapıldı. Bu çalışmalarımız önümüzdeki yılda da devam edecektir. Vakıf ekibi Kazakistan topraklarında ve yurt dışında bulunan Kazak halkının aydınlarının iz bırakan yadigarlarını filme almayı hedefliyor.
Özellikle müzelerin, camilerin, türbelerin önemi ve tarihi değerlerinin kamuoyuna anlatılması gerekmektedir.
Қазіргі күні осындай мешіт, медресе.
Artık türbelerimiz müzeye dönüştü. Dürüst olmak gerekirse kalbim onun için acıyor. O neden bir müze? Müze olabilir, olmasın demiyorum. Sonuçta devlet bu işi kanadı altına aldı. Şu şekilde de yapılabilir diyorum. Ona devlet baksın, devletin kontrolünde ve koruması altında olsun. Ancak cuma günü namaz kılmaya, medreseleri açmaya ve ders vermeye izin verilebilir diye düşünüyorum. Komşu ülkelerde aynısını yapıyor. Biz de aynısını yapalım istiyorum. Bunu da ülkeye ve halka göstermek, iletmek gerekiyor.
Günümüzde sosyal ağlar bilgi paylaşmak ve kendi işinizi tanıtımını yapmak için en iyi araçtır. Bilim Qazyna Vakfı bu yöntemi ustalıkla kullanıyor ve YouTube, Instagram, TikTok kanallarındaki içerikleri her geçen gün artırıyor. 1 Ocak 2023'ten bugüne kadar 80 video yayınlanmış olup Instagram'da ise bu süre zarfında 325 video yayınlanmıştır. Önümüzdeki yılda Vakıf dersleri, Ömür İyirimleri, Hayat Girdabı adlı röportajlar ve podcastler düzenli olarak devam edecektir. 35-20 saniyelik Reels ve Shorts formatındaki videolar Instagram ve TikTok uygulamalarında sürekli olarak yayınlanacaktır. Böylece zamanının çoğunu internette geçiren kuşağı aydınlatan faydalı içeriğin tanıtımını yapmayı amaçlamaktadır. Ayrıca vakfın desteğiyle genç, küçük izleyicilere yönelik 8 animasyon filmi hazırlandığını da zikretmek gerekmektedir. TikTok ve Instagram için ayda 30 video, YouTube'da ayda 8 video, Atalarin izinde bölüm başlığı için ayda 2 video, Hayat Girdabı bölüm başlığı için ayda 2 video, Vakıf dersleri bölüm başlığı için ayda 2 video, Röportaj bölüm başlığı için ayda 2 video, Podcast bölüm başlığı için ayda 2 video. Bilim Qazyna Kamu Vakfı'nın özel ilgi gerektiren çalışma alanı da çeviridir. Son yıllarda Kazak dili piyasasında dini içerikli eserlerin arttığı ve bu literatürü yazan pek çok yazarın olduğu bilinmektedir. Bilim Qazyna Kamu Vakfı bu alandaki yeni bir yönü ele aldı. Dünya bilginlerinin ve Arap düşünürlerinin eserlerini çevirmektedir. Bir yıl önce klasik dini kitapların tercümesi için yerli tercümanlarla sözleşme imzalandı ve hali hazırda birçok çalışma yapılmaktadır. Bu çalışma 2024 yılı sonuna kadar devam edecektir. Maktubat, 1000 sayfalık kitap. İmami Rabbani Müceddidi Elfi Sani Ahmedi Sirhindi. Ayatul Ahkam, Hüküm Ayetleri, 900 sayfa. Muhammed Ali Es-Sabuni.
Manhalul Hadis fi Şarhil Hadis 1000 sayfa. Profesör Doktor Musa Şahin Laşin. Şerhul Akaidi Nesefi 550 sayfa. Saat al-Din al-Taftazani. Kitap Adab al-Dünya ve al-Din 600 sayfa. Abu al-Hasan Ali İbn Muhammed İbn Habib al-Mavardi. Özellikle zikredilmesi gereken bir nokta vardır. Toplumun ve uzmanların ihtiyaç duyduğu geleneksel dini klasik kitaplar, Hanefi mezhebi, Maturidi itikadi, İhsan öğretileriyle ilgili kitaplar Kazakistan Müslümanları Dini İdaresi Başkanlığı uzmanlarıyla istişare edilerek doğrudan incelenip tercüme edilmiştir. Başkanlık uzmanları tercüme edilen kitapların orijinalinden sapmamasını ve anlam hataları yapmamasını titizlikle takip etmektedir. Vakıf Başkanı Ulugbek Aliakbaroğlu yukarıda bahsedilen kitapların tamamının dine ihtimam gösterenlerin, destekçilerin yani vakıf sponsorlarının desteğiyle gerçekleştirildiğini söylemektedir. Hayırseverlik, Bilim Kazına Vakfı'nın üzerinde çalıştığı bir başka yönüdür. Bu sevabı bol hareketlerden biridir. Günün birinde bir insan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e "Ey Allah'ın Resulü, insanların en hayırlısı kimdir?" diye soruyor. Sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı veriyor. İnsanların en hayırlısı topluma ve ülkeye fayda sağlayandır. Vakıf ekibi kardeşlere yardım etmeyi ve onların iyiliğini halka aktarmaya da bir Müslüman ve vatandaşlık görevi olarak görmektedir. Zor durumda olan ve günlük yiyeceklerini bulmakta güçlük çeken aileleri bulup onlara yiyecek getiriyor. Ancak bu çalışmaların tamamı sosyal ağlarda yayınlanmıyor. Bunun kendi nedeni vardır.
Және біздің бір ерекшелігіміз деп айтамын.
Bunların yanı sıra özelliklerimizden biri de yardım elini uzattığımız insanların yüzünü asla göstermediğimiz ve videoya çekmememizdir. Parayı nereye harcadığımızla ilgili bir denetim yapılırsa cevap verebilmek için kendimize kayıt yapıyoruz. Denetim komisyonu sırasında işte falan kişinin pasaportu, ikamet yeri, belgeleri diyoruz ama onları asla videoya çekmeyiz. Dünya değişkendir. Yardımımızı alan kişi bir gün zengin, milyoner olabiliyor. O zaman utanmasın. Böyle bir durum olmamalı diyorum. Kim bilir, her şey değişebilir.
Дүние алма кезек қой.
Ассалаумағалейкум! Бүгін Білім Қазына қорының атынан
студенттерге азық түлік алып беретін боламыз.
2023 yılında 150 öğrenci ve 20 emekliye yemek yardımı yapıldı. 12 öğrencinin öğrenim ve konaklama ücretleri ödenmiştir. Öğrenci başına en az 1 milyon harcanıyor. Bir kişiye de hacca gitme fırsatı verildi.
Көп рахмет. Шынымен де ойлаған жоқпын бұны ұтамын деп.
Vakıf yöneticisi Ulugbek Aliakbarov'a göre ekip bu hayır işleriyle tüm sorunları çözeriz demiyor. Ama mümkün olduğu kadar etrafımızdaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize küçük bir iyiliktir bu. Bütün bunlar önce Allah'ın rızası için, sonra toplumun iyiliği için yapılıyor.
Мынау Білім Қазына қорының
Ayrıca Bilim Kazına Kamu Vakfı hem maddi hem de gıda yardımında bulunmaktadır. Diğer birçok işe de ön ayak olmaktadır. Bu çalışmalarımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz ve tüm bunların Allah'ın verdiği bağımsızlık sayesinde olduğunu söylemek istiyorum. Bu bağımsızlık kendiliğinden gelmedi. Binlerce kez ölüp dirilen atalarımızın gözyaşları ve kanlarıyla gelen milletimizin toprakları, atalarımızın bize bıraktığı mirasıdır.
Atalarımızdan kalma güzel bir söz vardır. Tokluktan tutulan oruç ve namaz. Doyasıya yemek yiyen, ne içsem ne giysem derdini taşımayan bir insanın oruç tutma ve namaz kılma şansının yüksek olduğu anlamına gelir. Benzer şekilde yukarıda sayılanların tümü ancak ülke güvenli, insanlar huzurlu olduğunda gerçekleşebilir. Roketlerin tepemizde uçmadığı, makineli tüfeklerin çatlamadığı huzur dolu bir ülkede yaşıyoruz. Tehlike korkusu olmadığında kişi maneviyatın gelişimi için özgürce uğraşabilir. Bu, bağımsızlığın bize verdiği en büyük armağanıdır. Bu nedenle bağımsızlık kutsal bir kavramdır.